Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yeni RP çekilişinin şartları değişti. Onu açıklayacağım sizlere. Önceden isimleri alıyorduk. Bu isimler arasından seçiyorduk. Bu kez daha farklı oldu. Öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilini tüm açmanız lazım. Oynatma listelerine tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada en yeniler serisi var. PUBG Mobile en yeniler. Bu videoların içinde bir tanesinde AZP takımını alıyorum. O videoyu bulup bu videonun altına ben buldum diyen ilk kişiye yeni sezon RP vereceğiz. Bilginiz olsun. Tekrar açıklamak gereği duyuyorum. Öncelikle kanala abone oluyorsunuz. Bildirimlerin tümünü oynatma listelerine gelip en yeniler serisine gelip bu videoların içinde bir tanesinde AZP adlı takımı alıyorum ben. O videoyu bulacaksınız. Bu videonun altına ben buldum ve bu video deyip diyen ilk kişiye RP çekilişini RP veriyoruz. Bilginiz olsun. Bu tarz farklılıklarla devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Kısa bir hatırlatma videosu yaptım. Bilginiz olsun. RP çekilişi asla yani isimlerle olmayacak. Kendinize iyi bakın. Yayınlarda görüşürüz.